Tekrar merhaba sevgili kümesistan dostları. Hemen yeni bir canlı yayınla yine karşınızdayız. Tavuklarımıza yeşillik verdik. Arkadaşlar bu mevsimde kuşlar çok bit getiriyor arkadaşlar. Kümese felaket bit dadandı. Beçlerin olduğu tarafta fazla yok. Ama bu taraflarda çok vardı. Bunları yenilebilir e, premixle bit sorununu bu kümeslerde çözdüm. Arkadaşlar kuşlar için ağ, ağ gereceğim. Kuşların gelmemesi için sipariş verdim. Birkaç gün içinde inşallah elime geçer. Aleykümselam arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlardan koruyun kümesinizi. Kuşlar hastalık getiriyor. Bit getiriyor. Yani bu hastalıkların size diyebilirim yüzde doksan dokuzu kuşlardan geliyor. Yani ol, olabildiğince kümeslerinizi e, kuşlara karşı koruyun. Kuşlardan koruyun arkadaşlar. Bu sığırcıklar çok sevimli sığırcıklar olsun. Bu serçeler olsun. Çok sevimli kuşlar ama gel gelelim felaket bit getiriyorlar. Özellikle serçelerden çok bit geliyor arkadaşlar. Kırmızı bitler serçelerden geliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yani ben ilaç ata ata bu kümeslere bıktım yani. Ama sonunda kurtardık. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz Bresse horozumuz. Yanındaki de <laughs> yanındaki de zibrit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ördeklere doğru geçelim.
Ördeklerimiz çiftleşiyor. Evet. Öldürmeyin birbirinizi çiftleşeceğiz diye. Evet arkadaşlar. Çiftleşeceğiz diye öldürmeyin. Arkadaşlar ben Amerikan ördeğini e, yaklaşık yirmi beş sene önce beslemiştim. <laughs> Çocukken. yirmi beş sene oldu aşağı yukarıya. doksan beşli, doksan üçlü yıllardı. Ben o zamanlar ortaokula falan gidiyordum. Amerikan ördeği uçuyor arkadaşlar. Bir de Amerikan ördeğini bilmiyorum yani, ben o zaman pek beğenmemiştim. O zaman da yine Pekin ördeklerim vardı. Pekin ördekleri daha çok e, hoşuma gitmişti. Teşekkürler Erzurumlu Kral. Arkadaşlar aranızda polemik yapmazsanız sevinirim. Ben buradan konsantre olamıyorum. Polemik yapmayın kendi aranızda. Arkadaşlar ördeklerimiz yeni yeni yuvalar yapıyor. Ben de onlara işin açığı böyle saman koydum. Bakın böyle kendisi yuva yaptı buraya. Bakın burada bir tane gurk ördeğimiz var. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. İşte bir tane gurk ördeğimiz burada. Buraya yaptı yuvasını, yattı. Buraya da bir tanesi daha yapıyor. Şurada bir tane daha yatıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Kamerayı değiştirdim. Diğer telefonu aldım. Bu belki gösterirse. Ben şu anda göremiyorum arkadaşlar. Ama burada bir ördek daha yatması gerekiyor. Gördünüz mü? Hemen chat ekranına bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar görüldü mü? O son e, göremiyorum benim dediğim yerde ördek yatıyor muydu? Karanlık mıydı? Bir yazarsanız. Gözüküyor mu? İki tane ördek olması gerekiyordu. İki tane ördek gördünüz mü?
Biri gözüküyor diyor, biri gözükmüyor diyor. Arkadaşlar ördekler ve hindiler böyle gurk yatacakları zaman gizli yerlere yumurtlarlar. Size bir bilgi daha vereyim. Hani böyle bazı arkadaşlar diyor işte ördeğim gurk yatıyor ama geri kalkıyor diyor. Arkadaşlar düzenli yem vermezseniz ördeklere, karnı doymazsa ördekler gurkte fazla yatmıyor arkadaşlar. Merhaba Yusuf Darıcı. Vallahi bende sultan tavuğu yok. Yani yani süs tavukları yüz elli ile iki yüz elli üç yüz elli arasında değişiyor benim bildiğim fiyatları. Tavuğuna göre. Vallahi arkadaşlar yemler zamlandı. Hindiler de zamlandı. Ya şimdi hindi satıcıları ben e, satıcılarında bir birlik yok yani. Bu sene fazla hindi de yok piyasada, öyle diyorlar. İnşallah üretirler. Ya arkadaşlar ben bu işin karında değilim ya. Benim bu hobi, zevkim için besliyorum ben bunları. Benim için para en son planda. Yani biz burada yaşıyoruz. Bahçemize falan bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu sene zaten inşallah olmaz da gıda gıdaya ulaşmak biraz sıkıntılı olacak diyorlar kışın. Onun için böyle elinizden geldiği kadar hobi amaçlı olsun hayvan beslemenizi tavsiye ederim. Biz konumuza gelelim ya. Ördeklere gelelim. Arkadaşlar ördekler böyle yatıyor. Üç gün yatıyor. Ondan sonra kalkıyor. Yatmıyor dediğiniz zaman yani bu işin sorunu hayvan aç arkadaşlar. Hayvanı yeterli yemi vermezseniz hayvan yatmıyor. Ben bunu da takip ettim. Bunu keşfettim. Yani düzenli sabah akşam hayvanların yemini verin arkadaşlar. Yemi az verdiğiniz zaman hayvan doymuyor. Yem aramak için ee, devamlı kalkıyor. O yüzden yumurtalar da boş çıkıyor arkadaşlar. Düzenli yem verin. Hatta bir ördeğiniz gurk yatıyorsa birazcık daha fazla yem verin arkadaşlar.
Yusuf Darıcı. Vallahi kümes yapmak pahalı değil. Ee, bence e, şu an her şey iyiyken, fiyatlar iyiyken kümesini de yap, tavuğunu da besle yani. Sizin yani kimsenin e, tahmin etmeyeceği şeyler dönüyor. Hani diyorlar ya bu düşmüşler, düşmüşler. <laughs> İşte o düşmüşler. Bayağı kötü şeyler planlıyorlar arkadaşlar. O yüzden hayvanlarınızı evinizde e, böyle müstakil yerleriniz varsa, araziniz, ya tavuk olsun besleyin derim ben size. Benden size ufak bir tavsiye değil. Ya arkadaşlar bu işte hastalık hastalık var muhabbetlerinden dolayı hani böyle eve müve kapatılırsanız atıyorum gıdaya ulaşma problemi olabilir. Hani şu anda yok da belki yani kötüyü düşün. Yani bir gün düşünün, markete gidiyorsunuz ve markette bir şey yok. Bitmiş. Ne yiyeceksiniz? Onu düşünün yani. Yani her gün şimdi bizim insanlarımız alışmış. İnsanlar alışmış arkadaşlar. Marketten gidip tavuk alıyoruz. Atıyoruz marketten. Ee, ya her her istediğimizi marketten alıyoruz. Hiç kendimiz üretmeyi denemiyoruz. Kendiniz üretin arkadaşlar. Biz diğer size ciddi konular anlatmaya gelmiyor. Ben konuyu kapatıyorum arkadaşlar. Ben diğer şeyi e, hayvanı göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlara ben saman verdim. Saman koydum. Bakın kendileri yuvalarını yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Burada da diğer hayvanlarımız yatıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar sorularınız varsa cevaplayabilirim. Sorularınız yoksa canlı yayını kapatacağım arkadaşlar. Evet, hayvanlarımız burada. Gayet mutlu, mesut yaşıyorlar.
Ya arkadaşım işte bizimkiler gurk oluyor. Sıkıntı yok. Ya benim beslemediğim hayvan kalmadı. Kaplumbağaya kadar besledim. Kaplumbağaya kadar besledik arkadaşlar. Saymadım hindinin kaç tane olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ya şu konuştuğunuz muhabbetlere bak ya. Şurada iki dakika bir yayın yazıyoruz. Yayın yapıyoruz. Saçma sapan birbirlerinize laf söylüyorsunuz ya. Arkadaşlar terbiyesini bozanı engellerim kanaldan. Bir daha hiçbir şey yazamaz. Yani burası küfür merci değil arkadaşlar. Küfür edecek gitsin kumda oynasın, birbirlerine küfür etsin orada. Burada kanalda küfür etmeyin. Ben daha iyi küfürü biliyorum yani. Sizin aklınıza gelmeyecekleri biliyorum ama etmiyorum bakın. Nedir ya birbirinize küfür ediyorsunuz? Lanlı lunlu konuşuyorsunuz. Lanlı lunlu konuşan adamı ben direkt engelliyorum ya kanaldan. Doğru konuşun. İnsan olmayı deneyin. Arkadaşlar hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Hayvan sevgisiyle kalın.